Ömer Bey, buradan alamıyoruz. Diğer girişi kullanabilirsiniz.
Tamam. Güvenlikle görüşeceğim. Tam sıkıntı abi.
Abi, güvenlikli güvenlik dört. Abi
Kolay gelsin. Bizim girişimiz yasaklanmış abi. Öyle bir şey var mı?
Ne?
Bizim buraya girişimiz yasaklanmış, doğru mu?
Hiç bilgim yok. Şöyle söyleyeyim.
Siz söylemiyor musunuz abi?
Aziz Bey, buraya bir bakın, hem video kaydı almıyor hem de arkadaş zorla girdi buraya. Bir bakın.
Zorla girme değil. Beyefendi, ben meclis üyesiyim.
Ya bak ben engel oldum, doğrudur. Onu, onu orayla halledersiniz.
Tamam, meclis üyesi, girişimiz yasak mı değil mi?
Ben, ben de güvenlik görevlisiyim. Ben de güvenlik görevlisiyim.
Tamam, girişimiz yasak mı değil mi?
Yasak ama e, yasak. Bize o şekilde talimat geldi.
Tamam. Tamam, girişimiz yasak. Ben meclis üyesiyim.
Buradan başkanlık başkanlık girişini alamıyoruz.
Tamam, meclis üyesiyim.
Diğer tarafı kullanabilirsiniz.
Belediyeye girişimiz yasak, öyle mi?
Meclis üyelerimizin doğruya doğru, yanlışa yanlış demeleri doğrultusunda bugün duyduk ki meclis üyelerimizi belediye girişlerini yasaklamışlar. Biz bunu doğruya doğru dediğimiz için mi olduğunu soruyoruz. İlgili makamlardan cevabını bekliyoruz. En kısa zamanda cevabını, yanıtını bekliyoruz. Biz meclis üyelerimiz mecliste bugüne kadar vatandaşlarımızın menfaatleri, çıkarları, ilçemizin, şehrimizin çıkarları doğrultusunda doğruya doğru, yanlışa yanlış demiştir. Burada mevcut belediyemizin de yanlışına yanlış diyor, doğrusuna da doğru demiş, arkasında durmuşuz. Bizim partimiz Allah'ın izniyle bu duruşundan ödün vermeyecek. Bu e, doğrultuda da devam edeceğiz. Bizi kimse doğru gördüğümüzden yıldıramayacak. Biz doğruların arkasındayız.